Herkese merhaba değerli dostlar. Yine mükemmel bir videoyla yeniden karşınızdayım. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben çok iyiyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir oyunun bize sunduğu etkinlik mi desem yoksa avantaj mı desem bahsedeceğim. Ama öncesinde hemen sizlere şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen videonun bu kısımlarını geçmeyin. Çünkü geçen videoda şöyle bir şey olmuş. Video sonuna kadar izlemiyorsunuz. Özellikle Fang videosunda. Abi diyorum ki hani çekiliş yapacağız, şöyle yapacağız vesaire bir şeyler anlatıyorum videonun ortalarında. Adam videonun başını izlemiş, gitmiş direkt açıklama açıklamaya bakıyor. Ee, ondan sonracıma videonun yorumlar kısmına bakıyor. Diyor ki abi link nerede? Kardeşim videoyu sen bir izle önce. Video ne anlatıyor? Abi sen görüyorsun direkt başlıktan. Atıyorum ücretsiz link. Adam direkt hemen açıklamaya koşuyor. Abi ücretsiz link nerede? Hani linki yayınlamamışsın. Yanlış link şöyle böyle. Abicim bir dur ya, bir dur. Sen bir önce videoyu bir izle. Tamam, videoyu bir izle. Video ne anlatıyor? Videoda ne var? Hani sen beni izlemiyorsun ki. Hani sen benim takipçim değilsin. Sen buraya sadece link için gelen, affedersin, bir yamyamsın kardeşim. Sen bir dur ya, bir önce sakin ol abi. Otur önce bir aç şöyle bir videonu. Ramazan'dayız şu an ama Ramazan dışında aç önüne al bir çerezini falan, otur bir izle abi ya. Önce bir izle, beni bir tanı. Ben kimim, ne yapıyorum, ne videosu çekiyorum. Önce buna bak yani. Evet arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmayacağım. Ee, son olarak bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi e, önceki videoda, bundan önceki video olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. E, sıralama, sıralama karışmazsa eğer, bundan önceki ya da sonraki videoda bir Discord linki paylaştım. Geçtiğimiz günlerde iki K aboneye özel e, Discord'da sizlerle beraber saklambaç oynayacağımızı söylemiştim. Discord linkine tıklayıp Discord'a katılarak bana özelden yazabilirsiniz ya da chat kısmına abi ben saklambaç oynamak istiyorum seninle diyerek e, yazabilirsiniz. Ben içinizden sekiz kişi seçeceğim. Sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Kazanana da bir ödülümüz olabilir. Bunu da şimdiden söylemek istiyorum. Detaylarına daha sonraki videolarda gireceğim. Şimdi arkadaşlar videomuzun asıl konusuna gelelim. Dükkana girdikten sonra arkadaşlar hafiften şöyle bir kaydırıyorsunuz sola doğru. Şurada gördüğünüz gibi beş adet star hediyesi veriyor oyun bize. Şimdi sizlerle beraber ben beş adet bu star hediyesini açmak istiyorum. İnşallah şöyle güzel bir karakter çıkarırız. Videonun da şöyle başlığına o karakteri şak diye şöyle yapıştırırım ben güzelce. Ve kupa kasarız. Bizim için iyi olur. otuz K yapayım şu hesabı da. Kaç koymuş bu arada bu hesap? yirmi dokuz bin beş yüz altmış dört. Çok az kalmış. Bunu da bir otuz K'ya atalım. Bu arada şunun da şöyle bir minikten bir spoilerını vereyim buraya, iz, buraya kadar izleyen arkadaşlara özel. Arkadaşlar eğer e, gerekli bir şekilde yeterli ilgiyi görürsem bu hesabı çekilişte birinize vermeyi düşünüyorum. Düşünüyorum. Aklımda böyle bir şey var. Bunu da ileriki günlerde göreceğiz. Evet şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şey çok basit. Oyuna giriyorsunuz, dükkana giriyorsunuz. Hafiften kaydırıyorsunuz. Şurada beş adet star hediyesi var. Şimdi ben buna basıp açacağım.
Şöyle birinciden başlayalım. Ender, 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 ender. Zaten klasik. Zaten mükemmel başlangıç yapacağımızı sanmıyorum. Yine bir enderle başlangıç. Yine ender devam. Yani şöyle güzelce bir destansı diyor abi. Altın verdi. Hmm. Yani pek hoş bir açılım olmadı açıkçası. Son bir tane kaldı. Bizim face click taktiğini kullanmak istiyorum bunda. Şu click sesini bir duyalım. Süper ender diyor abi. Altın verdi. Yani pek şanslı bir açılım olmamıştı. Diğer hesabıma daha güzel şeyler çıkmıştı. Umarım size çok daha güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Bir değil beş karakter çıkar. İnşallah size çok güzel şeyler çıkar diyorum. Evet arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatmayacağım. Buraya kadar beni izlediyseniz eğer sizlere çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Discord'da gelin beraber saklambaç videosunu da çekelim. Ee, sizleri de kanalda görmekten mutluluk duyarım. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Herkes Allah'a emanet.